Hepimizin çocukluğunda sahip olmak isteyip bir türlü alamadığı şeyler olmuştur. Benim çok vardı. Maalesef ailelerimiz bazı isteklerimize karşı çıkar ve gereksiz olduğunu düşünürdü. Mesela benim en çok istediğim şey akülü arabaydı. Eminim sizler de çocukluğunuzda akülü arabaya sahip olmak istemişsinizdir. Ben dışarıda sürekli görürdüm ve inanılmaz hoşuma giderdi. Tabii alamadığımızdan sadece onları izlemekle yetinirdik. Babama sürekli söylesem de bakarız bakarız deyip geçiştirirdi. Hem çok pahalı gelirdi hem de babama göre gereksiz bir şeydi. Onu bir türlü ikna edemezdim. Ha bu arada benim gibi akülü araba isteyen çocukların isteği çoğunlukla yerine gelmezdi zaten. Yani çoğu çocuğun ailesi bir türlü akülü araba almazdı. Garip bir inat vardı. Yine bir gün arkadaşlarla dışarı top oynamaya çıktığımızda baktım komşunun çocuğu hemen yan bahçede akülü arabayla oynuyordu. Belli ki yeni almışlar, gıcır gıcır. Çok özenmiştim. Yaşım büyümüş olmasına rağmen hala sokakta akülü arabayla oynayan çocukları gördüğümde duygulanırım ve bir değişik hissederim. Çocukluğumdan eksik bir parça gibi hissettiriyor çünkü bana. Neyse yine bir gün kuzenimin oğlunun doğum günü vardı. Oraya gidecektik ailecek. Çocuğun arkadaşları da katılmıştı. Güzel bir doğum günü olacaktı. Pastalar üflendi falan derken sonra hediyeler verilmeye başlandı. Hediyelerden bir şey çok dikkatimi çekti. Bir baktım akülü araba. Bizim çocukluğumuzdakilerden hem de. Üstüne biraz daha gelişmişi ve böyle güzel gıcır gıcır bir araba. Gördüğümde vay be dedim. Çocuk tabii çok sevindi. O sevindiği için biz de sevindik. Neyse arabaya bindi, güzelce sürüyor falan. Fikri abi Fikri abi diyerek beni yanına çağırdı. Benle oynamak istedi. Babası da hani git bir kontrol et, bir yere çarpmasın falan dedi. Gittim. Bir yandan arabayı tutuyorum, bir yandan da çocukla sohbet ediyorum falan. Derken abi sen de binsene dedi. Ben bir şaşırdım kaldım. Sonra yok dedim, ben buna sığamam. Dedikçe çocuk ısrar etti. Abi lütfen bin, abi lütfen bin. Neyse dedim tamam, kırmayayım seni. Bindim ve sürmeye başladım. O an sanki çocukluğuma gittim. Çok iyi hissettim vallahi, yalan yok. Neyse tam sürmeye devam ederken arabadan çat diye bir ses geldi. Herkes bana bakıyor. Oturduğum koltuk içine göçtü resmen. Rezil oldum. Babam hemen laf etmeye başladı. Ne yaptın? Kırdın mı? Sen ona niye biniyorsun falan? Kaç yaşındasın sen? Yaptığın iş mi senin şimdi? Oo dedim, yandık yandık Allah'ım, yer yarılsa da içine girsem nasıl kötü hissettim. Tabii çocuk da akülü arabasının kırıldığını görünce ağlamaya başladı. Neyse birkaç gün sonra babamla çocuğa yenisini aldık. Özür niyetine. Gönül isterdi ki küçükken kendime de böyle bir hediye alabileyim ama yapacak bir şey yok. Öyle işte. Peki siz hiç akülü araba almak istediniz mi? Ya da çocukken çok almayı istediğiniz ama alamadığınız bir şey var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.